Sen. Güneşli bir çiftlik sabahı horoz günaydın ötmesini yapmak için çitlere çıkmış. Hazırlıklarını yapmış, derin bir nefes almış. Tam ötecekken... <laughs> Çiftliği bir anda acılı, korkunç, kulak tırmalayan bir ses sarmış. Horoz bir an kendinden şüphelenmiş. Bu ses benden mi çıktı diye düşünürken aynı ses yine yankılanmış tüm çiftlikte. M Ay o da ne? Deprem mi oldu? Biri yardım mı çağırıyor? Ne? Ah! Bu ses de ne? Müzisyen o tatsız sesi duydukça tüyleri diken diken olmuş. Dişleri gıcırdamış. Kulaklarını samanla doldurup bir daha hiçbir şey duymamayı dilemiş. Ne? Ne? E e e e e e Ah, güzel besteler aşkına. Kulaklarım bu acıya dayanamayacak. Müzisyen sonunda sesin geldiği yeri bulmuş ve oraya yönelmiş. Hızla ağrının kapısını açmış ve içeri girmiş. Ah yazık. Bu uğur böceği de içeride kalmış çıkmaya çalışıyor. Kulakları sağır olacak. Haklı tabii. Kim bu sese dayanabilir? Sen merak etme güzel uğur böceği. Ben şimdi hallediyorum bu işi. Merhaba müzisyen. Merhaba inek. Ne yapıyorsun? Daha doğrusu ne yapamıyorsun? Yani şey, ne yapmaya çalışıyorsun? Şarkı söylemeye çalışıyorum. E ee, şey gibi. Hmm. Kuyruğuna basılmış kedi gibi? E, e hayır hayır. E daha çok. E, e... Soğukta kalmış sinek gibi? E, hayır hayır. Kirpi yutmuş kaplan gibi? E, hayır kuşlar gibi. Kuşlar gibi mi? Evet. Onların sesi çok güzel. Evet, çok güzel. Ama... Biliyorum. <laughs> Senin sesin o kadar güzel <laughs> Ağlama dur. Onu kastetmedim. <laughs> dur dur. Ağlama lütfen. <laughs> İneğin sesi yayılmış, yayılmış, yayılmış. Artık rahatsız olan sadece çiftlik halkı değilmiş. Ormandakiler de bu sesi duymaya başlamışlar. Hmm. Hey. Ne oluyor? Ee, ne diyeyim ben? Ee, ben çalmadım. Hayır. Ee, bu da ne? Biri sustursun şu sesi. Ee, ses sanırım çiftlikten geliyor. Yoksa biri kümese girip tavukları mı korkutuyor? Hey! Tavukları ancak ve ancak ben korkutabilirim. Görürsünüz şimdi siz. Dur ağlama. Sana yardımcı olabilirim. Gerçekten mi? Evet. Sana güzel şarkı söylemenin sırrını öğretebilirim. Sır mı? Sır mı? Demek bu işin sırrı var. Hadi oğlum kurt yap bir plan. Sır benim olursa tüm yarışmaları ben kazanırım. Madalyalar, şan, şöhret, altın. Her gün yumurta yerim. <laughs> Ama inek duymamalı. Bu sır yalnızca benim olmalı. <laughs> Ay, oy, oy, vurmasana ya. Aa. Bıktım bu keçilerin kafama vurmasından. Hadi oyunumuzu indir ve ne kadar hızlısın göster bakalım. Tam inek sustu derken çiftliği bir kez daha kötü bir ses sarmış. Biri bitiyor biri başlıyor. Ne oldu kurt? Senin neyin var? Güzel şarkı söylemek istiyorum ama sesim çok çirkin. <laughs> ben ne yapacağım? Yardım edin ne olur. <laughs> ah, biz de tam bunu konuşuyorduk. Müzisyen şimdi bana güzel şarkı söylemenin sırrını verecekti. <laughs> bana da verin bu sırrı. Lütfen, lütfen. Güzel şarkı söyleyeyim. Yani şey gibi. Kuşlar gibi. Balinalar gibi diyecektim. E ama kuşlar da olur tabii. Tamam tamam veririz. Geçin şöyle dersimiz başlasın. Müzisyen ve inek kurdun yanına gelmiş. Kurt da inek de çok heyecanlıymış. Hazır mısınız? <laughs> Hazırız. Söyle hadi söyle hadi. Hazırız. Hazır mısınız? Hazırız. Güzel şarkı söylemenin sırrı Müzisyen tam söyleyecekken kurt inek duymasın diye cebindeki kulak tıkaçlarını ineğin kulaklarına takmış. Ay, hiçbir şey duymadım. Ne dedin? E söylesene hadi. Söylüyorum. Hazır olun. Güzel şarkı söylemenin sırrı Müzisyen tam söyleyecekken Ay ben yine duyamadım. Hadi söylesene. E söyle. Çok geç kalıyorsun. Şimdiye kadar söylemiştin. Ama böyle yaparsan inek duyamayacak. İyi o zaman. Yalnızca bana söyle. Benim potansiyelim daha yüksek. Bak. Au! Au! Müzisyen sonunda kurdun bencil planlarını fark etmiş. Ve o da bir plan yapmış. Kurt, istersen ben senin kulağına fısıldayım bu çok gizli formülü. Olur olur. En iyisi böyle olur tabii. Bir tek ben duyarım. Güzel şarkı söylemek istiyorsan... Evet. Şu dışarıda bahçedeki biberlerden yemelisin. Bu kadar mı? Hemen yerim. Hem de avuç avuç. Gelsin paralar, ödüller, yumurtalar. Oo. Oh! Bana da söyleyecek misin? Tabii ki. Güzel şarkı söylemenin tek yolu, söylerken eğlenmek ve sesim kötü diye düşünmemek. Bu kadar basit. Eğlenmek ve kötü düşünmemek mi? Tabii ya, İşte bu kadar basit. Mutlu ve kendine inanan bir sesten daha iyi bir ses olamaz. Gerçekten sadece bu kadar mı? Kesinlikle. Sadece bu kadar. Sen keyif alırsan herkes keyif alır. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Yandım anam. Yandım. İstemiyorum. Güzel ses falan istemiyorum. Su verin bana. Sol. Sol. Oh. Ay, oy, oy, vurmasana ya. bıktım bu keçilerin kafama vurmasından. Hadi, oyunumuzu indir ve ne kadar hızlısın göster bakalım. Hey çocuklar, yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun. <laughs> ve <laughs> tıklamayı da unutmayın.